Hayırdır? Hırsız falan mı girdi? Ne oldu?
Ne?
Bu ne hal diyorum? Etrafın hali.
Ne varmış etrafta? Birkaç kirli tabak çanak yani, bu mu derdiniz?
Hayırdır sen ne yedin, ne içtin? Bu neyin kafası kız?
Hayatı çok mu ciddiye alıyoruz acaba ya? Böyle dertleri, kirlileri, ilişkileri. Hı?
Hayırdır kızım? Ne oldu? Güneş mi geçti kafana?
Hayat kafaya takacak kadar uzun değil biliyor musun? Böyle bir sabah bir kalkmışsın. Darmadağınsın yani.
Alo. Alo, Esma nerede? Alo, Esma? Nerede?
Buradayım.
Ha.
Ama dün kötü bir gün geçirdim.
Belli, belli. Ama sana toparlanmanı öneririm. Bak bu kafeye bu hal hiç yakışmıyor.
Hiç gücüm yok.
Ha. İş başa düştü o zaman.